Belediye ve hastane çalışanlarından Akdoğan'a destek. Nizip Belediyesi ve Nizip Devlet Hastanesi çalışanları dün akşam farklı noktalardan oluşturdukları uzun konvoylarla AK Parti İlçe Seçim Koordinasyon Merkezi'ne kadar yürüyüş yaptılar. Her iki kurum personelinin destek yürüyüşü yakılan meşaleler ve atılan havai fişeklerle renk buldu. Seçim bürosu önüne gelen çalışanlar AK Parti Gaziantep Milletvekili Mehmet Sarı, Belediye Başkanı Hacı Feyzi Akdoğan ve partililer tarafından alkışlarla karşılandı. Burada hem destek yürüyüşü yapan hem de her akşam alanı dolduran partililere konuşan Milletvekili Mehmet Sarı, yapılacak olan seçim sonucunun bugünden belirlendiğini ifade ederek her alandan gelerek AK Parti ve Belediye Başkanımıza destek veren herkese teşekkür ederim dedi.
Rica etsem, rica etsem ilerler misiniz? Evet, bu arada yürüyerek konvoy halinde gelen değerli gönüldaşlarımıza hoş geldiniz diyoruz. Nizip büyüsün diye gücümüze güç katan dostlarımız, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, hoş geldiniz, şeref verdiniz değerli gönül dostlarımız. Evet, oturan abilerimiz, bizler de alkışla destek verelim mi gençlerimize?
seksen köyümüze yollayalım. seksen köyümüze izlettirelim dostlar. Evet. Müziği kapatıyoruz. Davulcu kardeş bir durur musun? Evet. Hastaneyi bastıracak mısınız? Evet.
Çok değerli aziz dostlarım, AK Parti sevdalıları, Nizipli hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Her geçen gün dalga dalga büyüyen bir sevda seliyiz biz. Her geçen gün büyüyen AK Parti sevdalılarıyız biz. Her geçen gün dalga dalga büyüyen Recep Tayyip Erdoğan sevdalılarıyız biz. Şu coşkuyu, şu kalabalığı, şu muhteşem sahneyi, şu eşsiz manzarayı birçok siyasi parti lideri büyük meydan mitinglerinde dahi toplayamıyorlar. Ama benim Nizipli kardeşim, benim Türkiye'li sevdalı kardeşlerim her akşam seçim merkezimizde bizleri yalnız bırakmayarak buraya kadar geliyorlar. Değerli arkadaşlar, bu coşkumuzu, bu sevincimizi, bu hararetli tezahüratlarımızı yirmi sekiz Mart'a saklıyoruz. yirmi sekiz Mart'ta Cumhuriyet Meydanı'nda, yirmi sekiz Mart'ta biz hastanede çalışan kardeşlerimizle gece gündüz Nizip'teki yediden yetmişe yaşlı genç, kadın erkek tüm Niziplere hizmet eden hastane personelimizle gurur duyuyoruz. on iki hafta yedi gün yirmi dört saat gece gündüz Niziplere hizmetkarlık eden belediyemizle gurur duyuyoruz.
İşte Nizip burada. AK Parti sevdası burada. Türkiye sevdası burada. İnşallah otuz Mart'ta sandıkları Nizip'te patlatacağız.
Başkanı ve Başkan adayı Sayın Hacı Fevzi Akdoğan canlı yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz stüdyomuza. Evet, Gaziantep'in Nizip ilçesinde sevgili izleyiciler seksen iki bin seçmen bulunuyor. Ee, ve bakalım seksen iki bin seçmenin